Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli izleyenler, can dostlar, çok iyi bilmemiz gereken, araştırıp asıl büyük kaynaklara göre çok iyi tanımamız, tanıyıp sevmemiz, sevip hürmet etmemiz, saygı göstermemiz, gönül vermemiz, can feda olmamız gereken bir hakikat, bir değerimiz de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Gerçekten kendi nefsim için söylüyorum. Bugün tam manasıyla tanımadığımız, tanımadığımızdan dolayı da tam manasıyla sünnet-i seniyye ittibada eksik, nakıs ve noksan kaldığımız, davasına dört elle sarılmadığımızın ana sebebi Efendimiz'i iyice tam nefsül emre göre Kur'an-ı Azimüşşan'ın, Cenab-ı Hakk'ın, diğer sahabe-i kiram efendilerimizin, zevat-ı kiramın, Efendimiz'i bize tanıttıkları, anlattıkları gibi tam manasıyla bilmeyişimiz. Bunlarda Bediüzzaman Hazretleri Efendimizle ilgili Aleyhisselatü Vesselam önemli bir hususu vurgular. O da o zatın manevi şahsiyeti. Çok defa maddi, işte insani, beşeri cihetini tarih ve siyer anlatır ama eksik bırakır. Allah razı olsun Hazreti Bediüzzaman bu boşluğu muazzam bir şekilde doldurmuş. Başta on dokuzuncu mektup, on dokuzuncu söz, Miraç Risalesi benzeri hemen hemen hiçbir kitabı yoktur ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ı, Efendimiz'i değişik bir tarzda, güzel bir şekilde ve bir boşluğu dolduracak şekilde güzel anlatmış olmasın. İşte onlardan çok önemli manevi şahsiyetiyle Efendimizin beşeri cihetini karıştırmamak için buyurun hep beraber dinleyelim ve tahlil edelim. İlem eyyühel aziz, ey aziz kardeşim bil ki tavus kuşu gibi pek güzel bir kuş yumurtadan çıkar, tekamül eder. Semalarda tayarana uçmaya başlar. Afak alemde şöhret kazandıktan sonra yerde kalan yumurtasının kabuğu içerisinde o kuşun güzelliğini, kemalatını, terakkiyatını arayıp bulmak isteyen adamın ahmak olduğundan şüphe yoktur. Mektubatta da bu misalin yanına bir de koskocaman, evet o mükemmel ağacın ve bir çınar ağacı düşünün, muazzam bir tuba ağacını düşünün, bir çekirdeğin içerisine çıkmış. Şimdi kısaca, yani nasıl ki o muazzam mükemmel tuba ağacının bir çekirdeğin içerisine çıkması şart-ı ilahidir. Bu Allah'ın koyduğu bir kanundur. O muazzam mükemmel böyle kudretten yazılı ve yaldızlı tavus kuşunun da nereden çıkması şart? O yumurtanın içerisine çıkması şart. İşte tıpkı Efendimizin ne kadar büyük, Allah indeki değer ve kıymeti, iki cihanın güneşi, Levlake levlake'nin sultanının beşeri cihetini tabiri yerindeyse misali hakikate karıştırmayalım.
O yumurtaya, o çekirdeğe benzetmemiz lazım. Eğer yapmasak hata ederiz. Çünkü beşeri cihetini yaşayacak ki bize imam ve rehber olsun. Manevi cihetini de biz ümmet olarak tanımamız lazım. Bakın Mevlana Hazretleri ne buyuruyor? Diyor ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ilk defa Hira'da Cebrail Aleyhisselam'ı, daha birkaç yerde yine aynı hadise olmuş. Manevi şahsiyetini görünce hafiften sendelemiş. Hafiften sendelemiş. Eğer diyor Mevlana Hazretleri Cebrail Aleyhisselam da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın manevi şahsiyetini görseydi, görebilseydi öyle bir bayılacaktı, belki ebediyen kendisine gelmeyecekti. Yine Risalelerde vurgulanan çok önemli bir ifade. Diyor bütün akıllar toplansa, bir akıl olsa Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Allah indeki değer ve kıymetini ne yapamaz? Anlayamaz, takdir edemez. Cenab-ı Hak Nur Risaleleriyle Efendimiz'i güzel tanımada gençliğimize, insanımıza nasip etsin. Devam ediyorum. Binaenaleyh tarihlerin naklettikleri Peygamberimizin Aleyhisselatü Vesselam bidayeti hayatının, hayatının başlangıcına maddi, sathi, yüzeysel, suri bir nazara bakan bir adamın şahsiyeti maneviyesini idrak edemez. Bu cümleyi tekrarlıyorum. Şahsiyeti maneviyesini idrak edemez. Şimdi biraz sonra size şahsiyeti maneviyesi işte diyor mesela Cebrail Aleyhisselam bir rivayette meleklerin peygamberi. Mesela Bedir gibi bir savaşta bir, iki büyük melek Efendimiz'e biri sağında biri solunda. Miraç hadisesi. Cenab-ı Hakk'ın Habibim demesi. Bütün peygamberin reisi, bütün evliyanın seyidi olması. Hangi birisini sayacağız? İşte yüz yirmi üç sene gibi kısa bir zamanda yüz yirmi bin her birisi bir yıldız mesabesinde sahabe-i kiram yetiştirmesi. Yüce ahlakı, güzelliği, mükemmelliği elbette onun şahs, manevi şahsiyeti çok yücedir. Cenab-ı Hak tanımayı, bilmeyi böyle çapımıza göre kendim söylüyorum. Hürmet etmeyi, sevmeyi, saymayı, can feda olmayı, sünnetine, davasına dört eline sarmada Rabbim bizleri muvaffak etsin. Ve derece-i kıymetine vasıl olamaz. Ancak bidayeti hayatına ve levazım-i beşeriyetine ve ahvali zahiriyesine, dış görünüşüne ince bir kışır, nazik bir kabuk nazarıyla bakılmalıdır ki o kışır içerisinden, o kışır içerisinden iki alemin güneşi ve Tuba gibi, Tuba ağacı gibi şecere-i Muhammedi Aleyhisselatü Vesselam çıkmıştır. Ve feyz-i ilahiyle sulanmış ve fazl-ı Rabbani ile tekemmül etmiştir. Binaenaleyh Nebi Zişan'ın Aleyhisselatü Vesselam mebde-i hayatına ve ahval-i suriyesine, beşeri cihetine zayıf bir şey işitildiği zaman üstünde durulmamalı. Derhal başını kaldırıp etraf-ı aleme neşrettiği nurlara bakmalı. Yine mektubatta Bir örnek veriyor. Misal şu. Mesela Peygamber Aleyhisselam'ın beşeri cihetiyle bakıyorsunuz bir at mübayasında, at alışverişinde. Atı almış, pazarlık yapmış, üstünde parası yok. Sen atı al, arkamdan gel. Benim işte bedevi, köylü birisi. Atı arkadan Efendimiz önde gidiyor, parayı getirecek. Kendisi atı arkadan alıp Efendimiz'i takip ediyor. Efendimiz gidip para alıp gelinceye kadar dönüyor ki atı satmış. Efendimiz ya niye sattın? Anlaşmadık mı? Ben, işte bana, bana daha fazla veren oldu, atı sattım derken Efendimiz de o bedevi arasında tabiri caizse bir konuşma. O anda Hazreti Hüzeyfe geçiyormuş. Ya Resulallah, ha, Bedevi diyor ki şahidin var mı diyor. Bak bir de <laughs> yaramaz. Bir de şahidin var mı diyor Efendimiz Aleyhisselam. Demek ki tanımıyor. O zaman Hazreti Hüzeyfe oradan geçiyormuş. Ya Resulallah olay nedir? Olay bu. Hazreti Hüzeyfe ya, ya Resulallah senin şehadetin şehadet derim. Şimdi işte Hazreti Bediüzzaman diyor ki mesela buna benzer beşeri bir takım işte bizim gibi yemesi, içmesi, soğuktan etkilenmesi, bazen annelerimizin, başta Hazreti Ayşe-i Sıddıka radıyallahu anh'ımızın ona naz yapması benzeri olaylar beşeri bir takım haller durumuna işittiğiniz zaman başınızı kaldırınız. Onu diyor yani. Yani ne yapmayın? İki alemin güneşi Tuba gibi bir şecere-i Muhammediye aleyhisselatü vesselam çıkmıştır. Feyzi ilahiyle sulanmış, fazl-ı Rabbani tekemmül etmiş. Binaenaleyh Nebi Zişanı aleyhisselam mebde hayatına ve ahval-i süriyesine zayıf bir şey işitildiği zaman üstünden durulmamalı. Derhal başını kaldırıp etrafı aleme neşrettiği nurlara bakmalı. Mahaza mebde hayatına şek ve şüpheyle bakan adam herhalde mastar ile mazhar, menba ile makes, zatı ile tecelli aralarını fark edemiyor. Ve bu yüzden şüpheye düşer. Burası çok önemli. Şimdi bak bir cümle gelecek. Evet, Nebi Zişanı aleyhisselam tecelliyat ilahiye mazhar ve mahkestir. Mastar ve menba değildir. Burası çok önemli. Burası güzel kavradık mı? Evet işte Hristiyan dünyası bu hakikati kavramadığı, anlayamadığı için bak İsa Aleyhisselam'a ilahlık dava etmişler. Ve çok büyük yanlış yapmış. Asırlarcadır bütün etbalarını bununla küfre, yalana, yanlışa, cehenneme sürüklediler. İsa Aleyhisselam'a uluhiyet verdiler. Bak Bediüzzaman Hazretleri bir noktaya dikkatimizi çekiyor. Diyecek ki Peygamber Aleyhisselam görünen harikalar, mucizeler, bütün güzellikler onun zatı mali değildir. Tıpkı ne gibi? Şimdi güneşle ayı bir anda mülahaza edin. Güneşin ışığı kendisinden. Ayın ışığı güneşten. Onun için güneşte gün, ay güneşten ışığı alırsa parlar, yoksa bir şey görünmez. Şimdi tabiri yerindeyse Peygamber Aleyhisselam'dan bulunan bütün müzeler, bütün güzellikler, bütün harikalar kimden? Ona Cenab-ı Hak'tan. Onun diyor zatı mali değildir. Devam ediyorum. Burası çok önemliydi. O halde Peygamber Aleyhisselam nedir? Menba ve mahkestir. Evet, menba, menba değil, mahkestir. Menba kaynak Cenab-ı Hak'tır.
Ondan sonra zati, Peygamber'in göre güne zatı kendisinden değildir. Cenab-ı Hakk'ın esmasından ve zatından lütuf ve keremi gelen Allah'ın tecellileridirler. Evet, devam ediyorum. Mastar da değildir, kaynak değildir. Çünkü o zat da yalnız abdır, ibadetçi herkesten ileridir. Demek bu kadar görünen terakkiyat, kemalat onun zati malı değildir. Ancak hariçten verilen Rahman-ı Rahim'in tecellileridir. Evvelce beyan edildiği gibi hiçbir şey, bir zerre bile mana ismiyle, mana ismiyle mastar olamaz. Ama manay harfiyle olur. Ama bir zerre manay harfiyle semanın yıldızlarına mazhar olur. Yalnız gaflet ile o zerrenin mazhar olduğu zannıyla bakıldığından sanat ilahi tağuti bir tabiata mal ederler. Burası çok önemli ama herhalde anlaşıldı inşallah. O halde Peygamber Aleyhisselam'ın beşeri cihetiyle onun manevi şahsiyeti ne yapmamız lazım? Birbirine karıştırmamak lazım. Beşeri cihette bize örnek vermesi için ne gerekiyorsa onu Allah'ın bize çok güzel yapmış. Ondan sonra manevi şahsiyetini biz bileceğiz, biz kavrayacağız, biz onu takdir edeceğiz, hayran kalacağız, hayret edeceğiz. Yine mektubattan da bir kişi arz edeceğim. Bakın arkasında Efendimizin manevi şahsiyetini nazara verirken es-sebeb kel fail sırrını nazara veriyor. Ne demek? Kim bir şeye sebep olmuşsa onu yapmış gibidir. Şu anda bütün ümmetin bir günde bütün işlediği hasenatlar Efendimizin her gün defterine geçiyor. Onun, onun manevi yani beşeri cihetini bir tablo, bir had altına alamazsın. Efendimiz her an Allah indinde terakki ediyor. Bugün ümmet ne kadar salavat getirdi, ne kadar hayır hasenat yaptı, ne kadar ibadet yaptı, kendi defterimize geçmekle beraber nuraniyet sırrıyla bir o kadar da Efendimizin defterine geçti. Nasıl mı? Es-sebebu kel fail sırrınca her gün, hatta şimdi de bütün ümmetinin ibadetleri kadar bir azim ibadet sayfa-i kemalatına ilave oluyor. Nihayetsiz rahmet ilahiye, nihayetsiz bir surette, nihayetsiz bir istidatla mazhar olduğu gibi her gün hadsız ümmetinin hadsız duasına, salavatlarına mazhar oluyor. Ve şu kainatın neticesi ve en mükemmel meyvesi ve Halık-ı kainatın tercümanı ve sevgilisi olan ifadeler ne kadar güzel değil mi? Değerli izleyenler, bir insanın ruhunu okşuyor. Cenab-ı Hak bu hakikaten bol bol okuyup istifade etmeyi, Efendimiz'i güzel tanımayı bize ve neslimize, gençliğimize nasip etsin. Halık-ı kainatın tercümanı ve sevgilisi olan o Zat-ı Mübarek'in tam mahiyeti ve hakikati kemalatı siyer ve tarihe geçen beşeri ahval ve etvara sığışmaz. Mesela Hazreti Cebrail ve Mikail iki muhafız yaver hükmünde Gazve-i Bedir'de yandan bulunan bir zat-ı mübarek ve arkasında şu ifade: işte yanlış gitmemek için her vakit Her vakit mahiyeti beşeriyeti itibariyle işitilen efsaf-ı adiye, yani adetten normal vasıflar, yemesi, içmesi, işte evinin eşyalarına ihtiyaç kendisi gördürmesi, annelerimize yardımcı olması, sıcaktan, soğuktan etkilenmesi, ticareti, borç alması, vermesi vesaire yani. Evet. Evsaf-ı adiye içinde başını kaldırıp hakiki mahiyetine ve mertebe-i risalete durmuş nurani şahsiyeti maneviyesine bakmak lazım. Yoksa ya hürmetsizlik eder veya şüpheye düşer. Şu sırrı izah için temsiller, biz o temsilleri arz ettik. Arkasında işte bunun gibi Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın beşeriyeti o çekirdeğe, o yumurtaya benzer. Başta söylemiştik. Ve vazife-i risaletle parlayan mahiyeti ise şecere-i tuba, tuba ağacı gibi ve cennetin tayr-ı humayunu, cennetteki o cennet kuşları gibidir ki hem daima tekemmüldedir. Onun için evet çarşı içinde bir bedevi ile niza eden o zatı düşündüğü vakit refrefe binip Cebrail'i arkada bırakıp Kabe kavsine koşup giden Zat-ı Nuranisine hayal gözünü kaldırıp bakmak lazım gelir. Yoksa ya hürmetsizlik edecek veya nefsi emaresi inanmayacak. Evet, Cenab-ı Hak lütuf, kerem ve ihsanı ile bu duaya hep beraber amin diyelim. Efendimiz'i, Efendimiz'i Cenab-ı Hakk'ın Kur'an'da bize anlattığı gibi Ayşe-i Sıddıka radıyallahu annemizin onun ahlakı hulukul Kur'an dediği, Kur'an ahlakına ibaret olan Resul-i Zişan'ın hem ahlakıyla ahlaklanmayı, sünnet-i seniyesine ittiba ile şereflenmeyi, davasına hizmet etmekte Allah bizleri ve neslimizi muvaffak etsin. Evet, bir dersimizin daha sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Sıhhatle, afiyetle, sünnet-i seniye ile baş başa kalın. Amin ve hürmeti seyyidil murselin velhamdülillahi rabbil alemin.